Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta birlikteyiz arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyoruz.
Evet.
Çünkü video bırakmayı unuttuk. Arkadaşlar abone olun, bakın sadece abone olun. Bakın sizin için edit yapacağım artık. Yüzümü göstermiyorum bu arada, haberiniz olsun.
Arkadaşlar tek isteğimiz size abone olmanız. Çok da istemiyoruz. İsteyenler olsun. 100 abonede, yani 100 abonede özel bir video yapacağız. 100 abonede de o videoda soru cevap yapacağız.
Soru cevap yapacağız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar short da yollayabiliriz, video da çekebiliriz yani. Bu arada video da çekebiliriz. Hiç fark etmez.
Da geldi öyle.
Aa, dükkanda 29 elmasına 210 kredi. Arkadaşlar bu arada ben Draco'yu açıyorum.
Evet.
Arkadaşlar değiştirme nasıl yapacağız?
You see me rolling? You waiting?
Ana arkadaşım değiştiremiyor. Ben değiştirebiliyorum. Galiba
Arkadaşlar bu arada şu iki savaşçı çıktı bakın. Şunlar çıktı. Bayraktar var bende. Ondan sonra. Karşımda da Surge'ü var.
Bayraktar değil, evet.
Bakın şöyle gösterebilirsin. Karşımda şöyle Surge'ü var.
Evet. Sesi kapattık bu arada. Ses bayağı geliyor. O yüzden.
Evet.
O yüzden ses gel. Şu an zaten sesimizi de duyun diye.
Evet. Şimdi arkadaşlar görev yapacağız.
Arkadaşlar ben de geleceğim. Karşımla birlikte.
Maça girip geliyor. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi karşımda ne oynayalım? Ne oynayalım karşım?
İstediğin bir modu seçebilir misin?
Benim tek hesaplaşmada görevim var. Ben tek hesaplaşmada oynayayım geleyim.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar ben bir 3 savaş kazanıp geliyorum. Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu açmayı unutmuşum.
Evet, kaydı açmışız ama
Arkadaşlar şimdi karşıma oynayacak. Ben bir yere gidip geleceğim. Karşım tıkla bakalım ne çıkacak. Süper Ender yazdım ben.
2x olduğu için iki tane.
Şimdi şöyle Süper Ender yazdım. Şimdi karşım oynuyor arkadaşlar. Al karşım.
Evet. Bir turda ben oynayacağım. Karşım bir yere gidip geliyor hemen. Ben hemen giriyorum arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bizim için like önemli arkadaşlar. Yani abone olmanıza gerek yok. İsterseniz olursunuz ama. Biz 100 abone olmaya çalışıyoruz.
Time to make a splash.
Yani Hadi be. Ama ne yapabilirdim ki? He, karşımıza Mortis gelmezse güzel olur ama.
Resuscitation is my vocation.
Gidelim. Şu yükü alalım da yakınımızda hiç yük yok. Hayır. Yanlış yer orada. Neyse. Bazı şöyle bir avantaj var. Bu yuvarlağın içine birisi girerse, çimenin içinde birisi girerse gücünüz doluyor ya. İşte anlıyorsunuz çimende biri olduğunu. Anlatamamış olabilirim. Daha nasıl? Ne yapabilirim ki ya? Bir yüklüyüm. Surge'e ulti atsam Surge beni öldürdü. Ronaldo pası. Ronaldo pası.
Salty?
Allah ya. Ne sıkıntı şey işte. Çimen şu an gibi oynadım. Neyse, en azından kazanmış olduk. Sıkıntı olmaz. Biz devam ederiz. Şöyle hemen gelsin. İlerledik bayağı. Burada da 10 elmas veriyormuş. Arkadaşlar, aranızda şu 50. kademeye ulaşan var mı? Yorumlara yazabilir. Dükkanda ne varmış? Dükkanda parlayıp duruyor. Dükkanda da bir şey yok açıkçası. Şurada bir ara Edgar'ın şeyi vardı. Neyse. Karşımda geldi şimdi. Karşıma.
Arkadaşlar şimdi ben karşıma tekrar alacağım. Karşımdan görev yapmasını isteyeceğim. Karşım bu görevleri de yapar mısın sana zahmet?
Tamam.
Arkadaşlar video burada dursun. Ben hemen görevleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görevi yaptım. Şimdi bir tane şöyle elması alalım. Şimdi sizlerle birlikte herhangi bir karakteri. Bu arada arkadaşlar karşım Colette'i hiper şarj açtı. Gerçekten şu pilot Colette kostümünü alıp Colette'i de alacaktım. Bir ara ucuza satılıyordu. Elmasım yetiyordu. Ama bana Colette efsaneviden çıktığı için almadım. Artık yani şöyle bir haber de geldi arkadaşlar. Hemen girebilirse göstereceğim. Nereye kadar gelmişsiniz? Ay. Hemen şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir etkinlik geldi. Bu +1+1 star hediyesi gösteriyor. Onlar efsanevi arkadaşlar. 5 tane ücretsiz efsanevi star hediyesi. Olabildiğince böyle maçlarda nice bırakıyoruz. Eğer böyle şey yaparsak mesela böyle her çoğu maç, yani çok maç böyle her maç böyle dislike emojisini kullanırsak, toksik olursak yani burada size bu efsaneviler gelmiyor. Bunun bilgisini vereyim. Görevleri de bitirdik zaten. Bu kadar da karşımda geldi.
Kardeşim görevleri yaptın mı? Kim? Heh. Kardeşim sen de gel. Arkadaşlar ben Barley'nin kostümleri tamamlayacağım galiba. Sadece bu kostümün kaldı. Ben bir şey yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi karşıma davet edeyim. Şimdi bir savaş topu oynayacağız.
Try to get over.
Thrilled to be here. Really.
Ben de şöyle bir arkadaşlar burada
Lowry yok.
Lowry yok.
Arkadaşlar artık Lowry'yi kaldırdılar. Lowry gözükmüyor. Normal şeyde bile gözükmüyor.
Burada gözüküyor, burada gözükmüyor nedense. Garip.
Evet. Lowry'yi nedense koymuyorlar. Asıl Leri bizim oynadığımız Lowry ama daha güzel hasar vuruyor.
Allah.
Arkadaşlar, şuradaki galiba çok sinirli.
Ben Minecraft Ben seviyorum.
Neyse arkadaşlar, biz bunları alırız rahat.
Galiba yenileceğiz. Bilmiyorum.
This will be
Allah, yeneceğiz mi yenmeyeceğiz mi belli değil. Pearl, hareket etsene Pearl.
Arkadaşlar, şu Frank'e bir şey oldu ya. Arkadaşlar, ben ölmeyeceğim.
Ben de öldüm.
Neyse arkadaşlar. Kaybettik, olsun. Bu tarz video gelmesi istiyorsanız videoya en az kaç like
Bilmem.
İstediğiniz kadar video atın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.